Aha. Aynı hareketleri yaparak geliyor abimiz.
O işi unuttuk ya.
Attan in bence bunun için. Sadece o havadan ok atıyor ya. Ona ata bin. Hoca ölüyor hoca.
Benim salaklık şaka mı? Süper. Reisim anana küfretme. Başlayacağım, çok az kaldı.
Aa, tam bir tane daha atıyor.
At lan at. Karım.
Tamam. Havaya sıktı. Ata o sıkmadı. Fake attı lan. İt.
Gel bizim topaç gel.
He, he. Aa, hala mor sıkıyor.
Ne yapıyorsun ya?
Kimle çatışıyor lan? Biriyle çatışıyor lan. Ne ara gitmişler lan bunlar?
Oha kral, bu hayvanlık. Hey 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 hey.
Vur. Vur. Göte doğru. Şlaks.
O reisin ölesi varmış. Oy.
Herkes çabuk öldü bir tık.
Reisim çöplük şaka mı senin?
Aha.
Tamam değil ya. Değil tamam, en kral sensin. Allah.
Koş. Eyvah.
Demin ki Feyz ne iyi gitmişti ya. Şimdi niye böyle oldu? Oha.
Aha. Bloodloss'u vurdun. Ne oluyor? Stagger yedi lan. Vur. Vur.
Ya dayı ama.
Eyvah. Yumruğa geçtin hoca. Hoca. Hoca.
Niye böyle bir şey yaptım?
Meteora dönecek. Meteora dönecek. Kaç oradan. Kaç. Go. Aa, summon var. Uf, kaçtın. Öbür abiler doğdu mu? Geri summon şeyleri. Bak bakayım biraz etrafa. Evet. Şurada doğmuşlar bak. Ananı ananı. At ölüyor. Neyse atı geri doğurursun. Tamam. Aa, bir tane daha çıktı. Her şey abi. Aa. Tam doğuyor hepsi. Vur amına. Davulcu. Eyvah.
Burada. Onları bana atarsan ailene küfrederim.
Kitlen de. Kitlen de adama yine de Egemen abi. Daha çok tutturma olasılığı. Ah. Atın ölüyor.
Pepe ölme Pepe.
At gitti.
Çoluğunu çocuk. At gitti, Egemen de gidiyor.
İyi dodge. Solda summon var. Tam solunda summon var. Oh oh oh. Oha.
Sen doğmadıysan al, bozuşuruz seninle. Sakın, sakın, sakın benden aynen öyle.
Can can. Hoca vurman lazım bir parti yer. O nasıl lan?
Eyvah, öldüm.
Oh. Can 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 can. Eyvah abi öldü. Vur. Ver. Ananı.
Öldüm lan.
Can.
Öl. Öldü, öldü.
Yes. Yes. Yes.
Oha, silver oldu kupalar yavaş yavaş. Ne oldu ya? Oh yeah.
Çaktı.
Oh yeah. Kayıt alalım lan. Neyse dur, şurası da geçsin öyle alalım. Bu hareket ne? Üçüncü phase. Ne oldu lan? Batman sign. Benim abinin karizma şaka mı ya? Oha, ne oluyor lan?
Hiroşima.
Oha!